Oğlum! Mustafa! Benim Mustafa!
Ne yapıyorsun sen?
Mustafa! Mustafa! Oğlum!
Ağlama, ağlama. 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 Bırakma kızım. Dayan biraz. Dayan. Ama emir büyüklerden. Ne yapalım? Emir büyük ya. Allah sabrını verir kızım. Dayan. Sen onların başında.
Yenge. Yenge bari onu düşün.
Hazır ol diyordu bana. Ben nerede sen orada diyordu. Gidecektik. Gidecektik biz.
Allah'ım sen bize yardım et.
Başın sağ olsun Asiye Hanım. Allah gani gani rahmet eylesin.
Dostlar sağ olsun Necip Bey.
Bir hacet olursa, yani üstümüze düşen bir şey, her şeye amadeyiz Asiye Hanım. Hiç çekinmeyin.
Allah razı olsun. Sağ olun.
Zor olacak, zor. Ne lazım olursa hiç çekinmeyin.
Niye gelmiş?
Baş sağlığına niye olacak?
Onun sağ edeceği baştan ne olur be?
Git işine bak Ahmet.
Ver onu, ver ver.
Oynayıp durma oğlum şu çocukla. O kadar iş güç orada, sen burada.
Mustafa acıktı anne. Yengem nerede?
Aman ne bileyim. Surat dört karış, ağır samanlık dolanıyordur şimdi.
Niye? Niye öyle dedin?
Öyle işte, kalk hadi.
Niye yengeme böyle davranıyorsun anne?
Nasıl davranıyorum be?
Kötü. Kötü davranıyorsun. Azarlıyorsun, paylıyorsun hep.
Ya o? Sütten çıkmış ak kaşık mı?
Nesi var ki anne? Ne yaptı sana?
Kalk şuradan be. Laf yetiştirip durma bana.
Onu baştan beri istemedin anne. Hala o davayı güdüyorsun. Abimi de az üzmedin.
Sus artık. Oğlum musun, kız babası mısın? Sana ne ha, sana ne?
Ne olursa olsun. Yazıktır anne. Günahtır.
O şehit karısıysa ben de şehit anasıyım, tamam mı? Kes sesini. Git. Bu kızı alma dedim Mustafa, aldın. Gitme. Asker mesleğine girme. Çiftinde çubuğunda kal dedim. Onu da dinlemedin.
Kolay gele. Nasılsın Ahmet?
İyidir abi. Sen nasılsın?
Heh. Sen nasılsın Nuray Hanım? <clears throat> Anne nerede Ahmet?
Oo Necip Bey.
Heh.
Hoş geldin, buyur hele.
Hoş bulduk. Rahatsız ettim Asiye Hanım. Buyurun ağzınız tatlansın biraz.
Zahmet olmuş canım.
Biraz görüşmek imkanı var mıdır Asiye Hanım?
Buyur buyur.
Buyurun. Bir şey içer miydin Necip Bey?
Hiç zahmet olmasın. Ben hacetimi diyeyim de o kafi.
Buyur hele, hayırdır?
Biliyorsunuz Asiye Hanım, benim hanım vefat ettiği sırada...
Allah rahmet eylesin.
Sağ ol. O sıra rahmetli Mustafa da ben de talip olduktu senin kıza. Nasip Mustafa'nınmış. O nikahlandı. Allah var. Dönüp de bir daha Nuray'a bakmadım bile.
Herhalde bakmayacaktım be. Bakacak mıydım bir de? Abimi görünce kuyruğu kıstırdığını...
Ahmet sus.
Anne bu adamın...
Sus dedim.
Biz hususi konuşsak Asiye Hanım, imkanı varsa.
Hadi Ahmet.
Ne halt diyeceğini biliyorum ben. Olacak şey değil, tamam mı? Değil.
Ahmet dışarı.
Olmayacak.
Gençtir, olur bunlar. Ha, ne diyordum? Ben dönüp de bakmadım. Ama benim bir vakit senin gelinine talip olduğum herkesin malumu. Sonra emri hak vaki oldu. Mustafa rahmetli. Vallahi bekledim. Bekledim ki yasını bitirsin. Yaşını döksün. El alem, bak bak bu Necip de az leş kargası değilmiş demesin diye durdum. Ama şimdi bunun kimi kimsesi anası babası yok Asiye Hanım. Bundan gayrı bunun anası da sensin, babası da. Ben varıp da bu dulu Allah'ın emri, peygamberin kavliyle kimden isteyeydim ha? De bana Asiye Hanım.
Nuray! Mustafa uyandı, bak şuna.
Variyetim yerinde şükür biliyorsun ya. Senin torunun benim evladım olsun. Daha nasıl diller dökeyim Asiye Hanım? Ben ki Necip canı tez. Daha ne diyeyim?
Nuray! Kahve yap bize.
İt herif. Hayvan herif.
Ne istiyormuş?
Ne olacak? Şerefsiz. Asıl kabahat akılsız anamda. Düşüncesiz bu kadın. Düşüncesiz.
Üzülme Ahmet. Mustafa evvel Allah'a, sonra sana emanet. Bu edepsiz de beni canlı bulamaz ya. Hiç üzülme.
Eh, elini öpeyim artık Asiye Hanım.
Hadi uğurlar ola. Ahmet, geçiriver Necip abini oğlum.
Fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.